Kanal Urfa ekranlarından herkese iyi akşamlar değerli izleyenler. Gün öne çıkan başlıklarıyla karşınızdayız. Şırnak'ta düzenlenen Eren Abluka Sonbahar Kış 23 Şehit Jandarma Yüzbaşı Yunus Çelebi operasyonunda korucu Nimet Encu şehit oldu.
Şırnak'ın Besler Dereler kırsalında başlatılan operasyonda bölücü terör örgütü PKK mensuplarınca girilen çatışmada şehit olan güvenlik korucusu Nimet Encu şehit düştü.
Şehidin tören mangası tarafından katafalka bırakılması.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Encu'nun şehadet haberini sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımla duyurdu. Soylu paylaşımında bir kahraman bugün şehadete koştu. O efsaneydi. Onun efsanesi, cesareti, yüreği, sadakati. Eren Abluka Sonbahar Kış 23 operasyonunda Besler Dereler'de şehit düşen kahraman korucumuz, tim komutanımız Uludereli Nimet Encu'ya Rabbim rahmet eylesin. Ruhun şad, mekanın cennet olsun ifadelerini kullandı. Besler Dereler kırsalında başlatılan operasyonda bölücü terör örgütü PKK mensuplarınca girilen çatışmada şehit olan güvenlik korucusu Nimet Encu için kent merkezinde tören düzenlendi.
Şehit güvenlik korucusu Nimet Encü 18 tarihinde Şırnak ili
Uludere ilçesine bağlı Gülyazı köyünde yaşayan güvenlik korucusu Encu gözyaşları arasında son yolculuğuna uğurlandı.
sonucu şehit olmuştur. Şehit güvenlik korucusu Nimet Encü evli ve 3 çocuk babasıdır.
Törende şehidin cenazesine sarılan ailesi gözyaşlarına boğuldu. Tören esnasında komutanlardan biri şehidin oğlunun gözyaşlarını elleriyle sildi. Törene komutanlar, vali yardımcıları ve kaymakamların yanı sıra binlerce vatandaş katıldı.
Bizler de şehidimize Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz değerli izleyenler. İsveç'te aşırı sağcı politikacı Paludan'ın Stockholm'daki Türkiye Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim'i yakmasına tepkiler devam ederken bir skandal da Hollanda'da gerçekleşti. Pegida'nın Hollanda'daki lideri Kur'an-ı Kerim'i önce yırttı, sonra ise yaktı.
Aşırı sağcı siyasetçi Rasmus Paludan'ın Türkiye'nin İsveç Büyükelçiliği önünde Kur'an-ı Kerim yakmasından sonra Türkiye ve İslam dünyası ayağa kalktı.
Ik kan een hele lange toespraak Iedereen weet wel waar het om gaat.
Paludan'dan sonra bir çirkin saldırı da Hollanda'nın Lahey kentinde gerçekleşti. Pegida'nın Hollanda'daki lideri Edwin Wagensveld dün geçici Temsilciler Meclisi'nin önünde elinde Kur'an'la açıklamalar yaparak gösteri yaptı. Görüntülerde Wagensveld'ın Kur'an-ı Kerim sayfalarını yırttığı, yaktığı ve kitabın üstüne bastığı görüldü.
Harder wil scheuren, moet het gewoon kunnen. Fascistisch boek, er wordt opgeroepen tot jodenhaat, tot homo.
Daha önce de iki kez aynı eylemi gerçekleştirdikten sonra gözaltına alınan Wagensveld'a bu kez de hiçbir müdahalede bulunulmaması dikkat çekti.
En dan kun je er ook op dansen. Dan kan je er ook op staan. Dit is Nederland. Zo hoort het.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki grup arasında çıkan silahlı kavgada kim veya kimlerin tarafından ateşlendiği tespit edilmeyen silahtan çıkan mermi bir kişiyi öldürdü.
Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde iki grup arasında çıkan silahlı kavgada bir kişi öldü. Olay gece geç saatlerde Kemaliye Caddesi Demirciler Çarşısı'nda meydana geldi. Nedeni öğrenilemeyen bir şekilde iki grup arasında çıkan silahlı kavgada kim veya kimler tarafından ateşlendiği tespit edilmeyen silahtan çıkan mermilerle NC yaralandı. İhbar üzerine olay yerine çok sayıda polis ve 112 acil ekibi sevk edildi. Yaralı ambulansla Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Doktorların tüm müdahalelerine rağmen ağır yaralanan NC kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Polis olay sonrası kaçan kişi veya kişileri yakalamak için çalışma başlattı.
Değerli izleyenler, Şanlıurfa Emniyet Müdürlüğü bir haftalık narkotik suçlarla mücadele bilançosunu açıkladı. Yapılan operasyonlarda 18 kişi tutuklandı.
Şanlıurfa İl Emniyet Müdürlüğü bir haftalık narkotik suçlarla mücadele bilançosunu açıkladı. Emniyet Müdürlüğü sosyal medya hesabından paylaşılan görsele göre narkotik ekiplerinin 15-21 Ocak tarihleri arasındaki çalışmalarında 65 gram eroin, 1 kilo 138 gram esrar, 61 keptagon hap, 140 ekstazi hap, 30 sentetik hap, 81 gram metamfetamin ve 50 gram skank, 4 gram bonzai ele geçirildi. Narkotik ekipleri meydana gelen 81 olayda 89 şüpheli şahsı yakalarken şüphelilerin 18'i de tutuklandı.
İstanbul Bakırköy'deki Kuleli Alt Geçit mevkiinde boğazından bıçaklanarak öldürülmüş halde bulunan Siverekli Mesut Yaman'ın çocukluk arkadaşı Sedat G tarafından öldürüldüğü ortaya çıktı.
İstanbul Bakırköy'de önceki gün bir alt geçit altında boğazından bıçaklanmış halde bulunan Şanlıurfa'nın Siverek ilçe nüfusuna kayıtlı olduğu öğrenilen Mesut Yaman kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetmişti. Konuyla ilgili Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekipleri çalışma başlattı. Yapılan çalışmalar sonucunda olayı gerçekleştirdiği tespit edilen şüpheli Sedat G., Kadıköy'de bir otelde yapılan baskınla yakalandı. Asayiş Şube Müdürlüğü Cinayet Büro Amirliği ekiplerince gözaltına alınan şüphelinin ölen Mesut Yaman'ın çocukluk arkadaşı olduğu öğrenildi. İddiaya göre ikili bir süredir birlikte kalıyordu. Aralarında uyuşturucu içme meselesinden bir tartışma çıktı. Çıkan tartışmada küfürlü kavgaya dönüşünce Sedat G. Yaman'ı boğazından bıçaklayıp kaçtı. Asayiş Şube Müdürlüğü'ndeki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen şüpheli tutuklandı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu kuaförlük kursunu başarıyla tamamlayan Şanlıurfalı Dünya Mızrak ile Zeynep Taş kendi kuaför salonlarını açarak hayallerine kavuştular.
Şanlıurfa'da 32 Kadın Destek Merkezi ile kentteki dezavantajlı bölgelerde kadınların sesi olan Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu kurslardan eğitim alan kadınlar hayallerine kavuşuyor. Okuma yazma bilmediği için kuaför salonu açma belgesi alamayan 26 yaşındaki Dünya Mızrak, Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi'nin Halk Eğitim Merkezi işbirliğiyle düzenlediği okuma yazma kursuna başladı. Şanlıurfa Büyükşehir Belediyesi Ahmet Yesevi Kadın Destek Merkezi'ndeki okuma yazma kursuna giden Dünya Mızrak, eline defter ve kalem alarak ilk iş okuma ve yazmayı öğrenmeye çalıştı. Okuma yazmayı öğrenen Mızrak'a okuma yazma belgesi verildi. Okuma yazma belgesini alan Mızrak bu defada aynı Kadın Destek Merkezi'ndeki kuaför kursundaki eğitimlere katılarak belgesini aldı. 17 yaşından itibaren kuaför olma hayali kurarak başka iş yerlerinde çalışan Şanlıurfalı 23 yaşındaki Zeynep Taş da Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu kuaförlük kursuna katılarak ustalık belgesi aldı. Önce okuma yazma öğrenen, ardından kuaförlük kursunu başarıyla tamamlayarak kendi iş yerini açtığını anlatan Dünya Mızrak ve kuaförlük belgesi alan Zeynep Taş şöyle konuştu.
Öyle ustalık belgemi aldım.
Sonra bir iş yeri açmaya karar verdim. Belediyemizin bize verdiği imkanlardan böyle bir yere geldim. Yani hedefime ulaştım. İş yerimizi açtık. Bize verdiği imkanlardan dolayı çok teşekkür ederiz. Bize bu imkanları sağlayan Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'e çok teşekkürlerimizi sunarız.
Bu işe 17 yaşında falan başladım. Bayağı bir hevesim falan hayalim vardı. Çok istiyordum, çok hırs yapmıştım. Yaptığım işten hem memnunum hem severek yapıyorum. İşimden çok fazlasıyla memnunum. Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeynel Abidin Beyazgül'e çok teşekkür ediyorum. Bana verdiği bu imkanlardan dolayı herkese çok teşekkür ediyorum. Emeği geçen herkese.
Gaziantep'te gece saatlerinde iki otomobilin kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen kazada olay yerinde hayatını kaybeden sürücünün yaralı olarak hastaneye kaldırılan eşi de kurtarılamadı.
Gaziantep'te meydana gelen feci kazada iki kişi hayatını kaybetti. Kaza dün gece saatlerinde eski Nizip yolu Şehit Kamil ilçesi Bilek Mahallesi yakınlarında meydana geldi. İddiaya göre Gaziantep istikametinden Nizip istikametine seyir halinde olan Kamil Akgül yönetimindeki araç karşı istikametten gelen ve sürücüsü öğrenilemeyen araçla kafa kafaya çarpıştı. Meydana gelen feci kazada Kamil Akgül olay yerinde hayatını kaybetti. Aynı araçta bulunan eşi Necla Akgül ise ağır yaralandı. Yaşanan feci kazanın ardından olay yerine gelen sağlık ekipleri tarafından hastaneye kaldırılan Necla Akgül yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Feci kazada hayatını kaybeden karı koca Necla Akgül ile Kamil Akgül'ün cenazeleri sabah saatlerinde Gaziantep Adli Tıp Kurumu'nda tamamlanan işlemlerinin ardından defnedilmek üzere yakınlarına teslim edildi. Cenazelerin Kırsal Arıl Mahallesi'nde defnedileceği öğrenildi. Feci kazayla ilgili soruşturmanın sürdüğü öğrenildi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat yaptığı saha gezileri kapsamında Süleymaniye mahalle sakinleriyle bir araya gelerek taleplerini dinledi.
Haliliye Belediye Başkanı Mehmet Can Polat mahalle ziyaretlerini sürdürüyor. Yaptığı saha gezileriyle kırsal ve merkez ayrımı yapmadan mahallelerdeki çalışmaları yerinde inceleyen Başkan Mehmet Can Polat, Süleymaniye mahalle sakinleriyle bir araya geldi.
Meclis üyeleri, mahalle muhtarı ve mahalle sakinlerinin yer aldığı toplantıyla talepleri dinleyen Başkan Mehmet Can Polat, Süleymaniye'de yürütülen hizmetlerle ilgili değerlendirmelerde bulundu.
Önümüzdeki süreçle ilgili de böyle toplu halde bir araya bir gelelim.
Haliliye'nin tüm mahallelerine eşit hizmet götürdüklerini ifade eden Başkan Mehmet Can Polat şöyle konuştu.
Böyle mahalle toplantıları icra ediyoruz. Milletimizle bir araya gelmeye, hemhal olmaya, hem yapmış olduğumuz çalışmalar ve projelerle ilgili bilgilendiriyoruz. Hem de sahadaki durumla alakalı ve yine onların yeni talepleri olursa bunlarla ilgili de tüm müdürlerimiz burada, onlara da ekiplerimize talimatlarımızı veriyoruz. Ne yapacağımız, ne edeceğimizle ilgili olarak. Çok şükür hamdolsun her geçen gün Haliliye'mizin her mahallesi olduğu gibi Süleymaniye Mahallesi de gerek doğalgaz çalışmaları, gerek asfalt çalışmaları, gerek semt pazarının üstünün kapatılması olsun ve gerekse park bahçenin çalışmaları birçok faaliyette imar konusunda dahil olmak üzere buradaki gelişmeler güzel yönde projelerimiz ilerliyor.
Başkan Mehmet Can Polat'ın hizmetlerinden memnun olduklarını belirten Hasan Korkmaz ve mahalle muhtarı Salih Dağ, Başkan Can Polat'a teşekkür etti.
Geçen hizmet yılı boyunca biz belediye başkanımızın hizmetlerinden memnunduk. Kamu yararını fazlasıyla gözetledik. Önümüzdeki seçim döneminde inşallah tüm üyelerimizle beraber başkanımızın yanında olacağız. Seçilmesi için, tekrar göreve gelmesi için elimize gelen tüm gayreti göstereceğiz.
Bugün başkanımız bizi ziyaret etti. Sağ olsun her zaman bizi ziyaret ediyor. Biz de ne gerekiyorsa bu çalışmadan dolayı kendisine memnunuz. Çalışmadan dolayı kendisine çok teşekkür ederim.
Mahalle sakinleri ise duydukları memnuniyeti dile getirdi.
Gönüllere taht kuran belediye başkanımız, Urfa'nın evladı, hizmete sevdalı olan canı gönülden Sayın Başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum.
Size teşekkür ediyorum. Belediyemizin kapısı, gönlümüzün kapısı her zaman size açık.
3 aylar yani Hicri takvimdeki Recep, Şaban ve Ramazan ayından oluşan zaman 3 aylık süreç bugün Recep ayının başlamasıyla birlikte başladı. Balıklı Gölü ziyaret eden vatandaşlar da 3 ayların hayırlı olmasını temenni etti.
Mübarek 3 aylar başladı. Hicri takvimde peş peşe gelen ve İslam inancında büyük ihtiram gösterilen Recep, Şaban ve Ramazan ayları, yani İslam terminolojisindeki ifadesiyle 3 aylar 2023 yılında 23 Ocak Pazartesi yani bugün başladı. İslam ayında oldukça hürmet gösterilen ve Hazreti Muhammed'in Recep Allah'ın, Şaban benim, Ramazansa ümmetimin ayıdır diyerek övdüğü 3 ayları hakkıyla idrak etmek isteyenler oruç tutup dualar ediyor.
Bu mübarek günde dini mekanlardan biri olan Balıklı Göl'e gelen vatandaşlar da günün önemine değinerek hayırlı olsun dileklerinde bulundu.
Her şeyden önce bütün İslam alemine hayırlı uğurlu olsun. Şöyle bir Hazreti İbrahim'in makamında, dergahında bütün İslam alemine hayırlı olsun.
Evet, 3 aylar Allah bütün ümmeti Muhammed'e, başta bütün İslam alemine hayırlı inşallah olsun. Allah zeval vermesin ülkemize, milletimize.
Kendi kendine dikkat edeceksin, ibadetlerini fazlalaştıracaksın, Ramazan'a hazırlanacaksın. Yani bu aylar hiç günah işlenecek aylar değildir. Allah-u Teala tarafından yasaklanmış aylardır. Onun dikkat etmek lazım. Ve bir dünya değil yani, bunun ahireti de var. Yani günahlardan sakınacaksın bu aylarda. Allah bize Ramazan'a kavuştursun inşallah.
Müslümanlar için en önemli o günlerden biridir. Yani güzel aylardır. Yani Ramazan'a mesela yetişmek, Ramazan'a mesela Ramazan daha 3 ayların daha yükseğidir. Allah'a çok şükür bizi yetiştirdi bugüne. Bundan güzel bir şey olmaz yani.
Güzel ayların içindeyiz, çok şükür yetiştik. Ama bizi inşallah Rabbim nasip kısmet eder, inşallah yaparız, orucumuzu tutarız Allah'ın izniyle. En güzel günlerdeyiz, en güzel aylardayız.
Üç ayların başlangıcı yani bugün başladı. Hayırlısıyla bunu görmüş olduk. Hani Müslüman alemi için önemli bir başlangıç. Manevi olarak değeri büyük bizde. Bu nedenle şükür ediyoruz tekrar gördüğümüz için. Hayırlısıyla Ramazan'ı da görürüz inşallah. Sağ salim, sıhhat içinde.
Tabii ki üç ayların önemi, Peygamber Aleyhisselam ne buyuruyor? Recep, Şaban, Ramazan bizim için çok değerli. Rabbim inşallah tekrarı nasip etsin. Biz de şu an heyecanla, mutlulukla pazartesi günü bugün biliyorsunuz ilk günü. Bugün olmasa bile de inşallah en güzel şekilde değerlendirenlerden olmak isteriz. İnşallah yani önemli tabii ki. Bütün Müslümanlar için önemli değil mi? Bizim için de önemlidir. Başka bir şey söyleyecek bir şey yok bununla ilgili.
Sadece benim için değil, İslamiyet alemi için gayet önemli günler, önemli aylar. Özellikle bu sıkıntı günler için işte Allah'a olan bağlılığımızı gösterirsek, görüyorsunuz yağmur yok, çamur yok, kar yok, bir şey yok, her yer fahiş fiyatlar, sıkıntılar. Bakalım inşallah Allah bizi duyar da ki duyuyordur. Biz nasıl diyeyim, hak ettiğimiz kadarını tabii Yaradan vermiyor ama bu üç aylarda göstereceğimiz bizim dini vaciplerimize güveniyoruz. Bakalım. Allah'a da güveniyoruz.
Malum Allah'ın ayı olan Recep-i Şerif ayına girdik. Bu ayda ibadetlere, taatlere bol bol dikkat etmek lazım. Haramlardan sakınmak lazım.
Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in de öğretmiş olduğu dua ile Allahümme barik lena fi Recebe Şabane ve belliğna Ramazan diye dua ile geçirmek lazım. Allah hayırlı uğurlu eylesin vatanımıza, milletimize. İnşallah bol bereketli yağmurlar ihsan eder, karlar ihsan eder bu ayın hürmetine. Diyeceklerim bu kadar. Hayırlı ve mübarek olsun.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş geçen hafta hizmete sunulan Yenice Sınav Hazırlık Merkezi'ndeki öğrencilerle birlikte Eyyubiye Millet Bahçesi'ni ziyaret etti.
Eyyubiye Belediye Başkanı Mehmet Kuş, geçen hafta hizmete sunulan Yenice Sınav Hazırlık Merkezi'ndeki öğrencilerle birlikte Eyyubiye Millet Bahçesi'ne gitti. Eyyubiye Millet Bahçesi'nde bir süre öğrencilerle birlikte gezinti yapan Başkan Kuş, 180 dekardan oluşan Eyyubiye Millet Bahçesi'nin özellikle yaz aylarında çok büyük ilgi göreceğini söylerken mekanla ilgili de gençlere bilgi verdi. Millet Bahçesi ile ilgili konuşan Başkan Kuş, gençlerle beraber olmaktan da mutlu olduğunu ifade etti.
Evet, bugün iki sınav merkezimizde gezdik. Kardeşlerimizle, evlatlarımızla, öğrencilerimizle bir arada olma fırsatı bulduk. Tabii muhabbet esasında başkanım Millet Bahçesi bizi götürebilir misiniz dediler. Biz de emriniz olur dedik. Bugüne kadar hep Eyyübiyeli gençlerin emrinde olduğumuz gibi bundan sonra da emirlerinde olacağız. Şu anda da Eyyübiyeli gençliğiyle birlikte Millet Bahçemizi geziyoruz. İnşallah beğenmişlerdir.
Millet Bahçesi'ni çok beğendiklerini dile getiren öğrencilerse şöyle konuştu.
Çok beğendim, çok güzel. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. İleride kullanacağımız için de çok mutluyum.
Beğendim. Öğrenciler için 10 numara bir yer gerçekten. Olsun yeşilliğiyle olsun, spor alanlarıyla olsun, kıraathanesiyle bayağı güzel. Çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz başkanımıza.
Çok güzel, çok teşekkür ederiz. İleride de kullanacağımız için çok mutluyum. Çok teşekkür ediyoruz başkanımıza.
Gezi sonrası Başkan Kuş gençleri kırmayarak bir de basket maçına katıldı.
Ceylanpınar Belediye Başkanı Feyyaz Soylu, Ceylanpınar'da faaliyet gösteren sivil toplum kuruluşları ve siyasi parti temsilcileriyle bir araya geldi.
Ceylanpınar'da kentin her kesimine kucak açan ve istişare eden Belediye Başkanı Feyyaz Soylu, ilçedeki sivil toplum kuruluşları, sendika ve siyasi parti temsilcileriyle bir araya geldi. Gerçekleşen sivil toplum kuruluşları buluşmasında Ceylanpınar'ın toplumsal sorunları ele alınarak istişare edildi.
İşbirliği, kurumlar arası işbirliği
Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başlayan toplantı soru cevap şeklinde devam etti.
de kararları almak, yol haritası çıkarmak hepimizin faydası.
Sivil toplum kuruluşları bir önceki toplantıda Belediye Başkanı Feyyaz Soylu'ya aktardıkları sorunların çözümüyle ilgili katkı ve çabalarından dolayı teşekkür etti.
İlçede siyaset yapan diğer partiler.
Toplantıda konuşan Ceylanpınar Belediye Başkanı Feyyaz Soylu şu ifadelere yer verdi.
Bu ikinci toplantımız. Bir önceki toplantıdan kalan sorunları dile getirdik. Ceylanpınar'ımız için ne yapacağımızı konuştuk. İnşallah güzel, verimli bir toplantı oldu. Güzel bir ortam, sıcak bir ortam. Arkadaşlarımızın değerli fikirlerini aldık. Fikirlerinden istifade ettik. Bir sonraki toplantıda inşallah birçok sorunu da gidermiş olacağız. Biz bugüne kadar yaptığımız bütün faaliyetlerimizi arkadaşlarımıza arz ettik, sunduk. Onlardan gelen fikirleri de aldık, değerlendireceğiz inşallah. Böyle toplantıların devam etmesi ve kardeşlik çerçevesinde devam etmesini Yüce Rabbimden niyaz eder. Her şey Ceylanpınar için. Ceylanpınar'ımıza ne yapsak yine azdır.
AK Parti Ceylanpınar İlçe Başkanı Abdülcelil Doğantekin ve Ceylanpınar Anadolu Gençlik Derneği Başkanı Abdülkadir Berhuni ise şu ifadelere yer verdi.
Evet, gecenin bu saatine kadar mesainizi burada harcadınız. Allah hepinizden razı olsun. Bu hayırlı hizmetlerin ilçemize, toplumumuza, çocuklarımıza, geleceğimize hayırlı olmasını diliyorum.
Evet, Sayın Belediye Başkanımız Feyyaz Soylu'ya, Sayın Parti Başkanımız Abdülcelil Doğantekin ve STK platformu üyeleri arkadaşlarımıza bu katılımlarından dolayı teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Siverek Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından kültür etkinlikleri kapsamında düzenlenen Zazaca tiyatro oyunu vatandaşların beğenisini topladı.
Siverek Belediyesi tarafından Siverek Kültür Merkezi'nde düzenlenen ücretsiz tiyatro etkinliğinde Bingöl Şehir Tiyatrosu tarafından Zazaca oyun sahnelendi. Düzenlenen tiyatro etkinliğine Belediye Başkanı Ayşe Çakmak'la çok sayıda vatandaş katıldı. Bingöl Şehir Tiyatrosu ekibi tarafından Cimri Tiyatro etkinliğine vatandaşlar yoğun ilgi gösterdi. Yaklaşık bir saat süren tiyatro etkinliği sonrasında Belediye Başkanı Ayşe Çakmak sahne alan tiyatro ekibine ve vatandaşlara teşekkür etti.
Ayrı ayrı hoş geldiniz diyorum.
Memleketim adına özellikle de biliyorsunuz Zaza çoğunluğunun da bulunduğu, özellikle Zaza ırkının, dilinin, Kürtler, Zazalar, Türkler hep birlikte harmoni şeklinde çok güzel yaşadığı ilçelerden biridir aslında Siverek. Buna bir örnektir. Tabii arada bir şey farkı var. Yine aksan farkı var. Ama ben yürekten kutluyorum. Zazaca'yı çok seviyoruz. Zazaca'yı unutturmamak bizim görevimiz. Hele idareciler olarak hakikaten unutulmaya yüz tutmuş dillerin arasında olması bizi çok üzüyor. Zazaca bizim dilimiz. Ben de bir kurmancı olarak Zazaca'yı öğrenmeye çalışıyorum. Çocuklarımız da burada çoğunlukta. Ben onlar için de çok mutlu oldum.
Kültür ve Sosyal İşler Müdürü Serkan Nar Yaprağı, Başkan Ayşe Çakmak'ın talimatıyla vatandaşlarımıza ücretsiz olarak güzel bir etkinliğe ev sahipliği yaptık. Sahne alan Zazaca tiyatro oyunu vatandaşlarımız tarafından büyük beğeni topladı dedi.
Bugün burada vatandaşlarımızla beraber güzel bir etkinliğe ev sahipliği yaptık. Siverek Belediyesi Kültür Sosyal İşler Müdürlüğü olarak Şehri Bingöl Tiyatrosu'nu konuk ettik şehrimizde. Zazaca bir oyun sergilediler halkımıza yönelik ücretsiz bir oyundu. Fransız yazar Molière'in Cimri adlı eserinden Zazaca diline uyarlanan Despit adlı oyunu sergiledi oyuncu arkadaşlarımız ve büyük beğeni topladı.
Kırsalda yatırımlarına devam eden Karaköprü Belediyesi Türkmen Kırsal Mahallesi'nde gençlerin spor yapabilmesi için sentetik çim saha kazandırıyor.
Karaköprü Belediyesi ilçedeki kırsal mahalleleri kalıcı yatırımlarla kalkındırmaya devam ediyor. Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli'nin kırsalı kentten ayırmadan hizmet götürme hedefiyle kırsalda çeşitli çalışmalar gerçekleştirilirken özellikle çok amaçlı salon ve sentetik çim saha gibi kalıcı yatırımlarla vatandaşların talepleri karşılanıyor. İlçeye bağlı Türkmen Kırsal Mahallesi'nde gençlerin talebi üzerine Başkan Baydilli'nin talimatıyla sentetik çim saha yapımı çalışmaları başlarken kısa süre içerisinde sahanın tamamlanarak hizmete açılması hedefleniyor. Standart sentetik çim saha boyutlarında inşa edilecek olan sahada kırsal mahalledeki ve çevre mahallelerdeki gençler spor yapabilecek, köyler arasında turnuvalar gerçekleştirebilecek.
Karaköprü Belediye Başkanı Metin Baydilli, ilçe kırsalında şu ana kadar önemli hizmetler ve yatırımlar gerçekleştirdiklerine dikkat çekerek kırsalımızda köy içi yol ve parke çalışmalarının yanında kalıcı yatırım dediğimiz çok amaçlı salon ve sentetik çim sahaları da kazandırıyoruz. Sentetik çim sahalarımız şimdiden gençlerimize hayırlı uğurlu olsun dedi.
Değerli izleyenler, ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte karşınızda olmak dileğiyle. Hoşçakalın.